I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin izlemekten keyif aldığı, benim de yapmaktan çok keyif aldığım, beni rahatlatan bir içerikle karşınızdayım. Bugün odamı temizleyeceğim. Böyle derin bir temizliğe giriyorum. Ve dedim ki bunu videoya çekeyim. İsteyenler olmuştu ve ben de izlemekten keyif alıyorum bu tarz videoları. Çok rahatlatıyor insanı. E, vizelerim vardı. Ondan önce de sürekli böyle bir yoğun bir dönem geçirdim derken odamı doğru düzgün hiç temizleyemedim. E bir de malum kedili evde böyle odamın içi inanılmaz derecede kıl yumağı oluyor. E, bu yüzden de e, böyle düzenli bir temizlik yapmak gerekiyor. Onu da yapamayınca böyle odam bayağı bir kötü halde. Kedilerin kılları, e, kumları, benim saçlarım, e, her şekilde böyle ev oda dağılmış durumda. E, odamda böyle e, pencerede tel örgü de olduğu için böyle sanki doğru düzgün havalanmıyor gibi hissediyorum odamı. Ee, sabah uyanır uyanmaz resim takımlarımı çamaşır makinesine attım. Onlar yıkandı. Şimdi onları asacağım. Çıkartırken falan da videoya çektim. Onları da şimdi eklerim. Ee, başka nevresim takımım var aslında ama onların tipini çok beğenmiyorum. O yüzden direkt bunlar kuruduğu gibi ben odayı temizlerken onlar kurur. Ee, onları da direkt sererim diye düşündüm. Bugün temizlik yapmak istiyorum diye uyandım. Neyse ben çok konuşmadan direkt videolara geçelim. Evet, nevresim takımlarımı astığıma göre şimdi sıra odadaki bütün her şeyi dışarı çıkartma vakti geldi. Ve benim temizlik anlayışıma göre e, odadaki böyle dışarı çıkabilecek bütün eşyaları odadan çıkartıyorum ben. Ondan sonra süpürgesiydi, viladasıydı, onları yapıyorum. E, gardırop, şifonyer falan kalıyor. İçim rahat etmiyor böyle, sanki temizliğim böyle doğru düzgün olmuyormuş gibi hissediyorum nedense. E, benim şimdi yatağım paletten olduğu için paletleri kaldırırken bir tık zorlanıyorum ama ona da güçlü kaslarımla onları da halledeceğim.
E, zaten daha öncesinde de sürekli kaldırıp altlarını o şekilde süpürüp viledalayıp öyle koyuyordum. Ee, onun dışında çalışma masamı kaldırmam büyük bir ihtimal. Çünkü onun altı zaten boşluk bir alan oluyor. Çok fazla engel teşkil etmiyor. Çalışma masamı dışarı çıkartmaya karar verdim. Çünkü çalışma masamı çıkartıp paletleri diklemesine şu tarafa doğru koymayı planladım. Çünkü paletleri dışarı çıkartmam çok daha zahmetli olacak. Normalde paletleri de dışarı çıkartıp yapıyordum. İlk önce kedileri dışarı atalım. Şöyle tam temizlik yapmışken tam olsun, perdelerimizi de yıkayalım. Perdelerim de çok fazla tozlandı, tüylendi. Bunlar buradan çıkmıyor ama şu taraftan çıkartmam gerek. Evet, şimdi paletleri kaldıracağım ama göreceğiniz pislikten dolayı bir tık utanıyor olabilirim. Ee... Uf. Göstereyim mi bunları? Belki bu videoları atmam. Sonra ablam diyecek ki bu ne rezalet, bunları neden koydun YouTube'a? Ama yani yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Oda tozlanıyor ve paletten bu yatağım. Kediler de böyle paletlerin altına giriyor ve orada tüy yumakları falan kenarlarda kalıyor. Bilmiyorum, yatağımı değiştirebilirim belki, yani bu e, palet yataklardan kurtulabilirim. Çünkü temizliği ve tozlanması inanılmaz derecede canımı sıkmaya başladı. Yani şimdi bu palet yatakları değiştirmek istiyorum, yatak almak istiyorum diyelim. Çok pahalı. Her şey o kadar pahalı ki yani şu anda yeni bir yatak alamam. E, o yüzden de bu paletlerle belli bir süre devam edeceğim. Ellerim tozlu tozlu yüzüme vurdum bu arada. E, bu paletlerle bir süre devam edeceğim. Bunlar aslında odamı düzenliyorum. Part ikisini de söylemem gerekiyor. Neyse. E, çamaşır suyu kullanırım Vileda'ya. E, ama artık böyle kedilerle tanıştıktan sonra, hayatımıza kediler girdikten sonra elma sirkesi kullanıyorum Vileda'larda. E, çünkü diğer türlü kediler yalayıp e, zehirlenebilirler. O yüzden elma sirkesiyle yolumuza devam ediyoruz. Bir tık fazla katmış olabilirim.
Videoları telefonumla çektiğim için telefonumu kullanamıyorum bu arada. YouTube'a her video çektiğimde e, aslında telefonumdan da uzaklaşmış oluyorum. Ben bu odayı temizliyorum. Sen gel kıllarını dök diye mi? Şşş, Cico. Hadi paletleri yerleştireceğim. Güle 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 güle. Bu uzatma tablosunu da priz çok uzak olduğu için yatağıma yakın olsun diye şöyle paletin etrafından şu aradan geçiriyorum. Burada kalıyor. Hem yatağımın başında oluyor hem de çalışma masamın yakınında oluyor. Paletleri yerleştirdik. Şimdi çalışma masamın üstünü yerleştireceğim. Bende çok kötü bir huy var. Ben böyle şifonyerin üstünü, işte masamın üstünü, kitaplarımın etrafını falan temizlemek için sürekli ıslak mendil kullanıyorum. Normal bez kullanamıyorum. Bilmiyorum. Hep böyle alıştım ve sanki ıslak mendilden başka bir bez temizlemiyormuş gibi. Hatta bu Trendyol'da böyle büyük e, Duygu Özaslan'ın hatta böyle sürekli paylaştığı büyük kutular var ya, onlardan falan almayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla ıslak mendil tüketiyorum. Ee, iyi bir şey değil belki de ama yapacak bir şey yok. Alışmış durumdayım ben. Benim şöyle bir tel panom var. Ben bu tel panomu böyle duvara asmak istiyorum aslında. Şu şekilde duvara asmak istiyorum. Ama e, ben bu duvarı boyamak istediğim için duvarı boyadıktan sonra asarım diyorum her seferinde. Ama hala daha duvarı boyayamadım. Kışın camı pencereyi açıp evi havalandıramam diye yaza doğru boyarım dedim. Kitaplarımı şu tarafa doğru koyuyorum. Bu aslında e, şöyle bir şey. Çok da güzel aslında ama bir tık kullanışsız gibi geliyor bana. Şöyle. Bunu böyle birleştiriyorsun. Şurada delikleri de var. Aradaki boşluğu açarak şuraya şöyle kitaplarınızı doldurunca çok hoş duruyor. Görüntüde çok hoştu ama sanırım ben onu kullanamadım güzelce. Bunları da buraya koyuyorum. Bu arada bütün bir video boyunca kafamı görmemişsiniz. Ben tabii ön kamerayı değil arka kameradan çekmeye başladım artık videolarımı. Şöyle birazcık daha eğileyim. Kısa boyluyum diye kesin gözüküyorum diye düşündüm ama gözükmüyormuşum. Ee, neyse artık o videoları o şekilde koyarım. Bir daha çekemem yani. Ee, öyle bunu da koyduktan sonra şu kanaviçeyi de araya sıkıştıralım.
Şu görüntü aslında hiç hoşuma gitmiyor. Gerçekten çok sinirimi bozuyor. Şu panoyu şöyle şuraya asabilsem ama tabii duvarı boyayacağım öncesinde. Şuradaki lekeler falan da gitmiş olacak. Duvarı boyadıktan sonra şuraya güzelce bir asarsam ya da belki panoyu kaldırıp daha farklı bir şey yapabilirim, bilmiyorum. Bunların da görüntüsü nedense bir hoşuma gitmiyor. Ya da galiba bu defterleri çıkartıp sadece e, kitaplarımın kalması gerekiyor. Şunu da şuraya koydum bakarım diye hiç bakmıyorum ama. E, bir de buraya e, defterlerim geliyor. Şimdi onlar gelince iyice çirkin olacak görüntü. Evet, defterlerimi de getirdim. İyice çirkinleşti. Masamı en güzel yapan şu. Bana enerji veriyor resmen. Çok tatlı. Şuraya koyuyorum. Baksanıza, sizce de çok kötü durmuyor mu bu görüntü? Sizce buraya e, ne yapabilirim? Yani burayı nasıl şekillendirebilirim? Önerdiğiniz bir şeyler varsa lütfen yoruma. Yoruma yazmıyorsunuz gerçi. Çok fazla çekiniyorsunuz. Özelden yazıyorsunuz ama olsun. Özelden yazmanız da bir şey. Ee, özelden de yazabilirsiniz bana. Ee, buraya nasıl bir şey yapabilirim? Ee, masam gayet büyük aslında, kullanışlı. Ama bu defterler sürekli burada durmak zorunda çünkü elimin altında. Bir çözüm bulmamız lazım. Beraber bulabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi burayı bitirdik. Şifonyerin üstünü temizlemeye geçelim. Önce şu şifonyeri çekip arka taraftaki e, arkaya düşen şeyleri alacağım ve orayı süpürüp viladalayacağım. E, ring light'ımı da şuradan çekeyim. Ring light'ın ucuna da şunu astım. Böyle odada sürekli böyle ıvır zıvır çöpler çıktığı zaman bunu atıyorum. Aslında e, böyle küçük bir çöp kutusu alıp masamın altına koymak istiyorum ama kedilerden dolayı sürekli devirdikleri için böyle bir poşet yaptım. E, ama artık kapı kilidimi yaptırdıktan sonra kapımı kapatabileceğim için e, çöp kutusu almayı planlıyorum. E, pastanecimde pankek kahvaltı söylediğimde gelmişti. İçinde Nutella, işte beyaz çikolata falan var bun-, vardı bunların. Yıkadıktan sonra da böyle e, yüzüklerimi, işte küpelerimi, başka başka şeyleri, böyle çeşit çeşit şeyleri bunların içine koydum ve şuraya koyuyorum. Ve çok tatlı oluyor. Şimdi sıra şu dönemeçli düzenleyicime geldi. Şu yüz yıkama sütüm bitmek üzere. Dibinde çok azıcık kaldı. Bunu her seferinde şey diyorum, bıçakla keseceğim. Bunu şuna aktaracağım. Şuna aktaracağım. Çünkü bitti ve bitti, artık yer kaplıyor. Bu arada L'Oreal Paris artık kullanmıyorum. Cruelty free olmadığı için. Ee, bu bittikten sonra bir daha bunu almayacağım yani. Şuna dolduracağım ve bundan kurtulacağım. Yer açılmış olacak. Fırsat bu fırsat. Ben sizinle birlikte bunu keseyim. İçindeki şu azıcık da olsa şunu alayım. Bunu aktarayım. Umarım bir şeylerimi sakatlamam, kesmem.
Her şey çok pahalı yani. Son dibindeki o damlayı bile kullanacağım tabii ki. Öyle değil mi? Siz de bana hak veriyorsunuz bence. Burada benim kaç makyajımı temizleyecek miktarda yüz yıkama sütü var biliyor musunuz? Gerçi eskisi gibi de makyaj yapmıyorum artık. Siz de benim makyajsız halime alıştınız bence. Evet, bitti. O az önceki makyaj temizleme sütüm bir hafta on gündür falan orada duruyordu. Yani bıçağı alıp kesmek. Sadece şu kadarcık bir işlemim vardı yani gerçekten. Ama bilmiyorum, her seferinde erteliyordum. Sonra yaparım, sonra yaparım diye. Videonun karşısına geçince böyle bir şeyler yapmış ol- olmak için. Yani temizlik yapıyorum ama evet bir şeyler değişmeli. Ya da benimle bir hafta videosunda belki o hafta o kadar çok ders çalışamazdım mesela ama e, videoyu çektiğim için size bir şeyler gösterebilmek adına böyle o hafta böyle bir e, konsantre oldum, bir derslerime çalıştım falan. Mesela bana çok iyi gelmişti. Ne kadar çok mesela dedim. Gerçekten mükemmel bir düzenleyici ya. Çok mantıklı bir alışveriş yapmışım. Bakar mısınız, her şeyimi ama her şeyimi alıyor. Şöyle bir durum var. Şimdi bir arkadaşım benden beğenip aldı bu düzenleyiciyi. Ama onun ürünleri mesela aynı şunun gibi çok fazla büyükmüş ve o yüzden onun için çok kullanışlı olmadı. O da ufak te, hani ufak olan e, ürünlere geçmeye çalışıyor. Eğer sizin de böyle ufak tefek, şöyle ince uzun olan şeyler varsa, ürünleriniz varsa aşırı kullanışlı. Benim mesela full dolu yani. Hani dolu olmayan bir yer yok. Şu üst kısım biraz daha boş. Aşırı kullanışlı. Şifonyerimin üstünü de bu şekilde düzenliyorum. Evet, odamın kabataslak temizliği bitmiş bulunmakta. Ee, bayağı yoruldum bu arada ama videoda ne, ne kadar gözükür bilmiyorum yani. Çekmeye çalıştım. İlk kez böyle bir temizlik videosu çektim. Temizlik vlog ne derseniz. Pisliklerimi döktüğüm bir video. Nasıl çektim? Editlemesini nasıl yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Banyoya gireceğim. Biraz e, bakım yapayım kendime. Ojelerimi şöyle sileyim. Farklı ojelerle karşınıza geleyim. E, ardından işe gideceğim zaten. Bu akşam çalışıyorum. Telefonumun şarjı bitti zaten. Ben banyodayken telefonum da şarj olmuş olur. Videolara devam edebilirim. Ee, her şeyi telefondan hallettiğim için şarj bayağı bir problem oluyor benim için.
Banyo yaptım. Pijamalarımı giydim. Sanki iki saat sonra işe gitmeyecekmişim gibi. Ee, bir de perdeleri yıkamaya koydum. Ee, yıkamaya koydum ne demekse perdeleri yıkamak için çamaşır makinesine attım işte. Şimdi e, nevresim takımları çarşafı kurumuş. Balkondaydı. Bayağı rüzgar esiyordu. Kurumuştur diye düşünüyorum. Direkt onları sereceğim. E, onları serdikten sonra da perdeler büyük bir ihtimal o sırada yıkanmış olur. Onları asacağım ve temizliğimiz bitmiş olacak. Keşke bu banyodan çıktıktan sonra, bu bütün temizlik bittikten sonra e, böyle yatağıma uzanıp böyle bir şeyler hazırlayayım, e, bir dizi açıp böyle bir keyif yapabilseydim keşke. Ama maalesef işe gideceğim. Neyse öyle işte, ben şimdi nevresim takımlarını takıp ondan sonra da perdeleri takıp sonra da video kapanışını yapacağım.
Bir şey soracağım. Camın girişine bassan olmaz mı? Boşluğuna.
Kanka oranın şeyi çok kısa, küçük yani.
Ya ya ya.
Galiba kutumda. Ha, yok, kırmamışım. <clears throat> Terledim çıkarken bu arada.
Kıpkırmızı oldun sen.
Şunu da çıkartmam gerek. Bunu başka zaman mı yıkasam acaba? Ama yıkanmışken hepsi tam yıkansın. Bunu çıkartayım ben.
<laughs> Buralarını gerçekten koyacak mısın baba?
Koyacağım kanka, niye koymayayım? Takipçilerim benim her halimi gördüler. Canım takipçilerim. Ağırlaşmış. Siz de geldiniz. Ay, bu arada Sıla ile Ceyda geldi arkadaşlar. Ee, ev temizliği videosuna. Ee, azıcık onları da dahil ettim videoya hemen.
Misafir umduğunu değil bulduğunu canım.
Aynen öyle. Neyse ki temizliğin sonuna denk geldiniz bu arada. Ya bu Cico yine geldi ya. Her yeri toz edecek yine.
Cico be get daha bak perdeyi de. Oo. Lan ikisi birden geldi çıktı.
Çek kanka, bir şey olmaz. Burayı keselim. Ramazan'dayız. Ben şimdi buradan nasıl ineceğim lan?
İşte en...
Dur tamam, yatıyorum.
Bunu bana doğru gel, boşluğa gelecek.
Dur bir ayağımı buraya tutayım. Yo yo kanka şu an tamamım.
Onu garantile.
Hayır tamamım. Tamamım. Gidiyorum. Tamam ben bunu da çözdüm artık, şey yaparım.
Kırmızı oldu.
Evet, perdeler takıldı. Evet, oda temizleme videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, nevresimlerimi Sıla ve Ceyda ile hızlı bir şekilde taktım. Odamın son tertemiz hali. Odamı yeniliyorum videosunu izlemeyenler de böylelikle odamı da görmüş oldu. Videodan sonra saçlarımı yapacağım. Temizlik videosu sona erdi. Sizlere görüşürüz demek istedim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben inanılmaz derecede yoruldum. Ee, şimdi de işe gideceğim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.